Çek şimdi
Afyon'da kim Bak Ankara'da.
Sen konuşma, sen konuş. Halime abla konuşacak. Şimdi dur, baban nerede kaldı sen? Baban nerede öldü?
Ankara'da.
Ankara'da kaldı.
Ankara'da kaldı. Karyaran'ın rahmetli de Ankara'da. Bir de bu Ünzüle rahmetli.
Başka?
Şu şeylerin.
Elif Ana'nın annesi.
Hı. Bunlar Ankara'da kalmış. Evvel nakliyet yokmuş.
Başka kim var? Başka kim var?
Başka vallahi Ankara'da. Afyon'da da İbrahim emmim.
Bir dur.
Davud Ömer İbrahim emmim. Bu Hakkı, Hakkı emmi.
Kakam, kakam, Hakkı kakam.
Ha.
Ona Kelveli'nin bacısı Zeynep. Zeynep Elime. Ondan geleceğiz.
Zeynep'i bilmiyorum ben.
Bilim ben biliyorum da onu biliyorum. Hatıpların bir Samiyesi varmış.
Evet.
Bunlar bir de aşağı Kamal'ın Sabri vardı. Hasta olduğunu bir.
O öldü işte,
Bunlar Afyon'da ölmüşler. Afyon'da kalmışlar.
Ha, dışarıda gömülenler.
Yakın, nakliyet yok.
Siz babanızın şeyini Ankara'da buldunuz mezarını.
Halilgil bulmuş.
Öyle mi?
Bulmuşlar, bulmuşlar.
Demek.
Ha.
Böyle nakliyet yokmuş da Ahmet Emir'le gitmişler. Tabii ben bilmiyorum da şey etmeden orada bir arkadaş varmış Afyonlu. Hemen mektup yazmış. Onlar gelmeden mektup. Ahmet kardeşim baban derdi üç şey oldu. Acele gelin yönü geri Ahmet Emir'le gidiyorlar. Adam defnetmiş, yüdürmüş, kefenini biçtirmiş. Neyse yönü geri gelmişler. Tabii diyor anam bilmiyordu. Millet böyle dolarmış, abimi bir gezdirirler, gelirlermiş. Tabii ben küçüğüm 4 yaşında. Ondan geri içeri katarlarmış. Herkes dağılmış. Ve şey demiş o zamana kadar bana kucağına almış abim. Gel bacım gel babamız da uğradı. Hep yetim kaldık demiş. O zamana da anam gari bir inilti diyor. Bir şey diyor. Öyle hani
Bir kakamın resmini bulamadılar gittiler işte.
Kimi?
Hakkı'nın Irama.
Var bende resim var.
Nerede var dedim.
Ahmet'e gönderdim. Askerlik resmi var. Gönderdim Ahmet. Şey, Tabii Ahmet'e gönderdim.
Gönderdin mi?
Kız bacım ile de varmıştır o ya. Hakkı emmiyle eniştem.
Nafi'yle beraber ekmek bile diyorlardı işte.
Beraber ekmek gidiyor camız güttüler kız onlar da kız. Camız mamız güttüler.
Fotoğrafını bulamadılar gittiler işte ne edelim ya.
İşte Cemalettin öyle.
Senin annen babası kim?
Benim anamın babası Mehmet'miş. Mehmet. Benim öteki dayımın Ali dayımla ana bir de baba ayrıymış.
Ali dayın kim senin ya?
Benim Kabaş Ali derler.
Kabaşali, Antalya.
Yabanda yabanda.
Antalya. Onunla baba
Korkuteli'ndeki. Kabaş Ali he.
Kabaş Ali. Korkuteli'nin köyünde.
O senin dayın mı oluyor?
Dayım oluyor öldü gitti.
Bura geldi ben biliyorum.
Bilirsin de.
Biliyorum, biliyorum. Bura geldi.
Şu Kadirhan'ın evini o mu yapmış?
Kadirhan'ın şu şey var ya.
Tamam.
Anayın dibinde.
Anayı desene.
Ora dayımınmış.
Tamam bana söyledi o adamla konuştum ben.
Dayımınmış, dayımınmış.
Ben sattım dedi oradan geldim dedi. Ya ben de Allah hayret ettim yani.
Dayımınmış bu ev bura dayımınmış.
O demek senin üvey dayınız.
Üvey dayım gari. Ana biriymiş de baba ayrıymış.
Annen annesi kimdi?
Hani Kezben.
Kezben.
De. Onu biliyor.
Aa, bak.
Anamın anasını biliyor.
Tanıyor musun onu sen?
Ben bilmem mi? Buraya bir de geldi biliyorum.
Nerede öldü o?
Köselerde. O köyde öldü.
Ha köselerde.
Gezmeye git.
Lakapları ne onların?
Onlara kabaşlar derler.
Kabaş.
Kabaşlar. Ha.
Kabaşlar.
Tamam.
Onlara Kabaşlar.
Annen de Kabaşlardan öyle mi?
Anam Kabaşlardan.
Annen neşeli bir kadındı ya.
Ya, Osmanlıydı vallahi çok.
Tabii anam Vallahi cesurudu vallahi.
Biz onunla denize otobüsle gittik şeyle. Topal Ahmet falan. Bulanıklı otobüsle gittik denizin kenarı. Bütün koca karılar, ihtiyarlar topladık gittik. Annen çok neşeli, hiç öyle. Bir de tam yörük kızı böyle, hiçbir şeyden korkmuyordu böyle.
Korkmazdı vallahi anama.
Kimisi korkuyor, kimisi yemiyor, içmiyor, öyle bir şey yok.
Anam korkmazdı.
Neşeliydi.
İşte öyle onlardan o dayımın...
Halil'in Hacca deli. Hacca mı ismi?
Halil'in Hacca.
Halil Hacca.
Ha, yoksa başka birisi mi?
Babama da Çingiyo Halil derlermiş. Niye Çingiyo Halil diyorlardı bilmiyorum ben. Çingiyo Halil.
Kısa boylu, kısa boyluydu bunun babası, bileyim ben. Dükkana vardık da okulda okuyarken çocuğu öyle bir
O kayfanın olduğu yer ufacık dükkanı da onu biliyorsun. Sonra gari babam ölünce onu abim büyüttü. Ondan Kahve yaptı.
Büyüktü, kahve yaptılar.
Hayriye laf ediyorum ben böyle. Evin önünde çalgı diyen öyle bizim bir kocaman radyomuz vardı. Az evvel acas derlerdi. Onu dinlemeye gelirlerdi kayfiye. Bir de teybi şey derdi. Teyp mi? Öyle bir şey dönerdi de.
Fonograf öyle.
Gramofon, gramofon.
Gramofon adı
Kayfanın
Ne yaptınız gramofonu?
Hazar bilmiyor ki ne oldu. Orada abim rahmetli orada çalardı. O bir kayfa çalışırdı vallahi.
Uçtu uçtu tatardı. Uçtu uçtu sallanırdı öyle.
Sonra gari dayım şey onu abim şey
<laughs> Döndürdü böyle.
Sen ağzını gösterme sakın. Dişlerin yok. Sakla.
Geldi.
Aman olsun.
O kayfa abim şeye de verdi. Dikiş nakışta durdu orada.
Dikiş nakış Doğru.
Tamam.
Talebeler de okulda oldu ora.
Senin aklın maşallah iyi vallahi hiç.
Ya bunun aklı iyi vallahi.
Aklım iyidir de.
Benim çocukların doğumunu bilir, ben bilmem.
Bu bilmez.
Ben okulda gidiyorduk da Biliyor, biliyor.
Bu beşten çıktı bir şey bilmez.
Bu dörtten çıktı.
Dörtten beşten.
Yaşı doldu bu Selver'in
Sen kaçırdın hemen, evlendin.
Ya bu yaşları dolunca.
Erken. Öyle mi?
Bu kaçırdı beni lan.
Biz babandan bir sene okuduk.
Evet.
Ondan sonra Çakmak öğretmende okuduk. Sonunda Nebi'de okuduk.
Nebi Hoca.
Ha, tamam.
Ben de okudum Nebi'de.
Sonu Nebi'ydi. Sen çıkırdın be o zaman Nebi bir sene.
Çıktım ben. Okudum, onda da okudum.
Tabii çıktı.
Nebi'de de okudum ben.
Okumadın öyle be.
Kız okudum ben, okudum Halime.
Az okudu. Az okudu.
Sizin yaşlarınız doldu. Siz
Nebi Hoca bunlara geliyordu. Bu oradan çıktık kaçtık gittik. Nebi Hoca orada <laughs> oturdu.
Çelikgil'e çok gelirdi Nebi Hoca. He, vallahi babam.
Sen babanla ben 3 sene okudum. Tek 3 sene.
Öyle mi?
Allah değneğiyle döverdi baba.
Okul lan öyle beş meş yok.
Vallahi Cemalettin birinci sınıftayken çarpmayı bölmeyi tıkır tıkır öğretirdi vallahi. Ama çok
Vallahi şimdi beşi bitirenler bilmiyor.
Vallahi bak çarpmayı yandan çarpma öteki vallahi.
Ortaokulu bitirenlere sor bakayım yapar mı?
Tıkır vallahi öğretir. Amına kodum herifleri sizi ya.
Yok ya.
Değneğiyle vurdular. Kafamı da değnek vurdu vallahi.
Ada söverdi ama.
Söver miydi?
Bağımız bile vardı. Onun taşını atlatmaya götürdü baba.
Çift bilen çocuklar.
Ona ben
Bilmiyorum.
Talebeler okullar urgan taktık buraya.
Onlara gitmedik.
Biz gittik, biz çiftten tuttuk bağıyla.
Üzüm bağına.
İyi ettiniz.
Vallahi. Ama vallahi
Keşke daha fazla dayak atsaydı da adam etseydi sizi.
Birinci sınıf değil kana vallahi bölmesini, çarpmasını yandan çarpıp olurdu bir de vallahi tıkır tıkır öğrenirdi.
Çarpım tablosunu falan biliyordunuz değil mi birinci sınıfta?
Birinci sınıfta biliyorduk vallahi.
Vay be. Ya.
Birinci sınıf değil kana. Öyle çarpım tab.
Şimdi bak sen ortaokul mezunlarını imtihan et.
Yandan çarpılırdı
Sor bakayım çocuklar biliyor mu?
Vallahi bilmez.
Doğru, doğru, doğru. O tezeklik vardı da. Orada okuduk biz birinci, sonra Beri'ye okuduk gari.
Bayram yorgun ya yatmıştır eve. Yorgun geldi ya.
Beri'den geldik. Sonra biz iki, üçü, ondan kere şeyde okuduk. İkiye geçtik. Üç, dört. Birinci beş, Urkiye Bangili'di.
Evet.
İkinci, Ben biliyorum, ikinci beş.
Urkiye de benim arkadaşım.
Ondan sonra şeydi. Cerdin Ramazan, ondan kere Muzaffer, Nazmiye.
Bak bak bak.
Ondan kere
Nazmi ilkin girmişlerdir değil mi onlar?
Onlar ikinci beşten çıktı. Biz üçüncü beşidik. Sen Cengiz abi, Hidayet, Ben.
Çok güzel. Osman. Var fotoğraflarınız var, hep tanıyorum sizi.
Ondan kere şeyin, Tülü'nün Aşa. Ben biliyorum arkadaşlar. Zehre, İstanbul'un Cemile, Davut, Ömer Emgil'in Mehmet, Balandı.
Evet. Aferin.
Ondan kere Avni.
İstanbul'un Cemile.
Bak, dur.
Cemile dedim.
Dedi, dedi, dur, dur.
Arkadaşlarımı biliyorum ben.
Ne güzel saydı.
Bizim Musa Gayın, ondan kere Ömer şey, bizim o Ömer, ondan İsmail, ondan kere bizim İbrahim Gayın, bunlarla biz beraber okuduk.
Ha, evet. Bak hepsini saydı vallahi.
Ben biliyorum.
Hiç eksik bırakmadı la.
Ben bilmiyorum, ben biliyorum.
Aferin.
Şimdi öyle gözümün önünde.
İnternete baktım, fotoğraflarınızı koymuşum hep.
Dur vallahi ben orada gördüysem orada En önde Hidayet Gil oturdu.
Okul fotoğraflarınız var. Oraya koymuşum.
Onun arkasında Emine, ondan sonra Onlar bizden sonra.
Esme, Köse Musa'nın Esme.
Onlar sonra.
Bizden Onlar, biz üçüncü beşiz.
Onlar sonra.
Birinci beş, Urkiye Gil. İkinci beş.
Nenin Helime vardı.
Kaç yılında bitirdin? Bitirdiniz ilkokulu?
Dur bir.
Valla ben bilmem onu bile. Helmiye sorsan.
Şeyde, herhal 65 olacak ya. Caminin yapıldığında ben size diyeyim.
66'da mı yoksa?
Bak bir, Caminin yapıldığında biz Nebi'de öyle o şey.
Herhalde. Cami 66'da yapıldı.
O zaman 80 değil lan ama.
Ya 80. 81'de. Cami 81'de.
Yok yok.
Komşu sen, biz okulduydık sen.
Ben bilmem.
66 olabilir, 66 olabilir.
Yok.
Cami yapıldı diyorum da.
Bak ya, bak bir, biz son okulda Nebi değil, Nebi değildik bak. Orayı emme şey 65 emme 60.
Tamam.
Onu fark edelim.
Ha, doğrudur. Yıl doğru.
Onu bak biz geleceğiz, o zaman geleceğiz. Tabi böyle ip gerdiler, gerdiler. Şey hayır topladılar kız. Ünlüye, ünlüye. Ondan ki gel, öğretmen sağ geleceğiz. Bak gerisi aklıma değil de şey diyordu. Gene mi geldi? Bu, Cennet Ale'den beri mi geldi? Hasan Akkaya'nın ailesinden bir çingö tabak geldi. Bu hatırımda bakar.
Ne topluyor, ne topluyor edelim?
Kız ip gerdiler böyle ünlüye ünlüye millet halı namazlar, öyle öyle öyle.
Camiye.
Camiye bir hayır topluyordular. İstanbullu yine böyle üç tane urgan geldiler böyle.
Sen getir Mehmet Usta'ydı.
He? Bilmiyorum ustalar da biz okulduyduk.
Biliyorum. Usta Mehmet'in Ali harç çekerlerdi.
Ümmetlerin
İle Göplü ustalar değil mi? Tam bizim ev yapanlar.
Ha? Mehmet Usta. Ad soy ismini biliyorum.
Sen isimlerini de bilmiyorum. Evet.
Ümmetlerin evinden öyle bakıyoruz. Ne bir gittiyse bakmaya geleceğiz. Salıyor mu öğretmen salmıyor.
Salmıyor doğru.
Ya salmıyor. Evet.
Aynen o eski ortamı aynen anlatıyor vallahi.
Anlatıyor. Aynen.
Bravo.
Ben doğru ben bunu biliyorum. Pek unutmam da.
Aferin.
Bazen de unutuyorum.
Aferin aldın vallahi. Aferin aldın.
Vallahi bravo.
Allah doğru doğru.
Ender bana at. WhatsApp'ıma at.
WhatsApp'a gitmez bu büyük.
Öyle mi?
Evet.
Onu bilmiyorum.